Metin 2'nin bitme hikayesi nedir acaba? Çok merak pozisyonu diyeceğim. Ne oldu? Video niye izlenmiyor?
Bunu bilmeyen var mıdır ya?
Nedir?
Tam ekranı aldım babacığım.
O gün bu oyuna başladığımızda hepimizin aklına bence tek bir soru geldi. Bu bir Türk oyunu muydu? Metin adındaki bir
Lan oğlum alttaki bir sekme gitsene ya ha.
O gün bu oyuna başladığımızda hepimizin aklına bence tek bir soru geldi. Bu bir Türk oyunu muydu? Metin adındaki bir eleman böyle bir MMORPG'yi nasıl yapabilmişti? Kimdi lan bu Metin adındaki adam? Bu oyuna neden kendi ismini vermişti? Bu soruyu piyasada araştıracak tek manyağın ben olduğunu biliyorum.
Vallahi ben de Metin'i bir ara çocukken TR oyunu biliyordum.
Cevabı gerçekten çok şaşırtıcı. Metin 2'nin ismi normalde Metin 2 değildi. Korece ekranda gördüğünüz şu harflerdi. Ymir Entertainment oyuna güçlü taş manasına geldiği için bu ismi vermişti.
Nasıl ya? TR oyun değil miymiş?
Hani bir de oyunun dünyasına taşlar düşüyor
Tabii ki değil.
Globalde çok oynananıyor.
ya. Hani o yüzden
Ömrüm geçmiş oyunda ya.
Çocuk ne oldu?
Musa vardı.
Çocuk ne yaptı?
İnternet kafede öldürdüler.
Çocuk.
Ha, bu çocuk mu?
Evet.
Ben başka çocuk zannettim. Çocukla abi konuşmaya çalışıyoruz şu an.
Tam
Yani sıkıntı.
ne sıkıntı?
Facebook girişi vardı. Facebook girişi olmaz dedim. E-mail bağlar mısın? Bağladı. Şimdi şifre yanlış. Kod istiyoruz. Dönecek inşallah.
Gönderiyorum ben.
Ben bir diğer çocukları bir dürteyim yani.
Söylesene.
güçlü taş. Ancak sonradan oyun küresel açılacağı zaman bu harfleri değiştirme kararı aldılar. Stone 2 tarzı fikirler ortaya atılmıştı ancak kimse bunu beğenmedi. Ve sonra tam olarak Korece'de ağızdan çıkan şekliyle Latin alfabesine geçirmeye karar verdiler. Böylece ilki M, ikincisi de Tin diye okunuyordu.
Wow. Bunu bilmiyordum mesela.
Metin.
Ben Türkçe zannediyordum.
İşin iyi tarafı ise Türkçe ve Korece'de var olan bu benzerlik sayesinde de Metin bizde de dayanıklı, güçlü anlamına geliyordu. Yani bu oyunu bir Türk yapmamıştı.
Wow.
Yalnızca basit bir dil benzerliğinden ibaretti. Bitmedi. Mesela müziklerini kimin yaptığını biliyor musunuz? Veya bu oyunu yapan ekibi daha önce hiç gördünüz mü? O çizimleri kim yaptı? Oyunun motoru, nasıl tasarlandığı, neyden esinlenildiği. Bana keyif veren kısmı da birazdan anlatacağım şeyleri internette daha önce kimse paylaşmadı. Hepiniz ilk defa hikayenin bu kısmına tanıklık edeceksiniz.
Wow.
İyiymiş.
Drop drop yok. Sert kanka.
Videoya
Oha, Metin 2 videosundan Metin 2 reklamı almış.
8 senesinde havada değişik bir durgunluk vardı.
Evet, bu biraz garip olmuş.
Bunun sebebi tam bir sene önce başlayan Büyük Asya finansal
Fena bir zeka.
Çok iyi lan.
kriziydi. Böylece kısa bir süre içinde Güney Kore'de para birimi won hızla değer kaybetti. Çöküş o kadar büyüktü ki IMF'ten 58 milyar dolarlık bir kurtarma paketi alınmıştı. Bu dünya üzerinde o zamana kadar alınmış en büyük IMF yardımıydı. İşsizlik arttı, birçok şirket iflas etti. Hikayemiz ise işte tam bu krizin ortasında Lee Dae-young adındaki bu adamla başladı. 1956 doğumlu olan Lee, Hanyang Üniversitesi'nde makine mühendisliğini bitirmişti. 97-98 senesinde de kendi kurduğu bir inşaat şirketi vardı ve müteahhitlik yapıyordu. O dönemlerde katıldığı bir fuarda oyun geliştirme hakkında bir hikayeye denk gelmişti. Böylece tam anlamıyla bir anda yeni bir şirket kurmaya karar verdi. Her ne kadar ülke ekonomisi kötü olsa da zaten oturmuş bir inşaat şirketi olduğundan maddi açıdan bir sıkıntı yaşamayacaktı.
Adam inşaattan oyun yapımına mı geçti? İyi. İyi.
Kasım 1999'da ilk adımı attı. Resmi başvuruyu tamamlayarak Ymir Entertainment isminde yeni bir şirket kurmuştu. Ardından gördüğünüz bu lokasyondan bir ofis tuttu. Oyun geliştirme sektörü o zamanlar yeni yeni
Parça 2 2 mi?
Bakıyorum hemen.
Başka çekiliş
Yamal al.
İnşallah.
olmayacak arkadaşlar. Demeyecek yaptık. Ucuz orta pahalının bir kazanında yayından yapacağız dedik. Onu da an itibariyle attık. Bu arada benim sesimin mikte azalması mı var?
2-2 oldu.
2-2 mi olmuş?
Maçı nereden izliyorsunuz lan?
Ben tabi'den izliyorum yanında.
Niye bu mikrofon burada? Lan benim... What?
İlk golü Lamine Yamal atmış.
İkinciyi de Ferran Torres attı şimdi.
Niye böyle yapmış bu sistem? Aa, bizimki de benim bilgisayarla nasıl oynamış ya? What the fuck?
Kaç tane kulaklığın var abi senin?
Ben şu an hangisi hangisi bilmiyorum.
Kulaklığın markası ne moruk?
Varsayır. Bir dakika. Benim mikrofon Rodecaster değil ki şu an. Yayına sesim nasıl geliyor benim? İyi mi geliyor?
Evet.
Konuş abi.
Evet.
Herhangi bir sorun yok. Konuş abi diyor.
İyi geliyor.
Allah Allah.
Oğlum nasıl gitti hemen 2 dakikada
Evet
Ya
Deniz?
Delaylı lan.
Deniz.
Alo.
Pardon ya ben unuttum ya.
Deniz.
Tamam unuttum.
Ha, yo yo, bir sıkıntı yok, bir sıkıntı yok.
gelişiyordu. O yüzden işe alacağı insanlar inanılmaz deneyimli olamazdı. Mesela Metin serisinin ilk game designer'ı, yani oyunun kafası denecek adam, Sang Yang-jin adındaki bir senelik deneyim sahibi yeni bir üniversite mezunuydu. Ekibin tamamının gençlerden oluşmasını istiyordu.
Japon akıl adamsın.
Onlara fırsat vermek, onlarla bu işi öğrenmek istiyordu. Mesela şu adam oyunun baş tasarımcısı. Yaşını bilmiyorum ama o yıllarda gördüğümüz o güzel oyunun grafiklerini yapan kişi. Şu ortadaki fotoğrafta da oyunun o efsane müziklerini yapan In Hong Kim'i görüyorsunuz.
Wow.
Evet, gördüğünüz gibi kısa süre içerisinde bizim bu efsane ekip toplanmıştı. Ama bir sorun vardı. Ne geliştireceklerini bilmiyorlardı. Sadece online büyük bir dünya yaratmak istiyorlardı. Çünkü o dönemin oyun sektöründe en popüler şey buydu. Peki ne yapacaklardı?
Evet, MMORPG o zamanlar çok modaydı. Mobil yoktu çünkü. Mobil herkesin böyle başlayabileceği bir şey yoktu. Lineage falan oyunlardan. Onlardan bunları yaptı. Nasıl oluyor bu iş?
Lineage serisinin ilk oyunu şu anda ekranda gördüğünüz 98 sürümüydü. Güney Kore'de çıkış yapan ve MMO türünün öncülerinden kabul edilen bir oyundu. İki boyutlu izometrik bir yapıda tasarlandı.
Yapımcı firması NCSoft adındaki Koreli yerel küçük bir şirketti. En azından başlangıçta öyleydi.
Ama ilk önce Lineage mi çıktı, ona bakmak lazım.
Seul Ulusal Üniversitesi'nden mezun olan Kim Taek-jin adındaki bu adam tarafından kurulmuştu.
Lineage daha önce çıktı. Metin 2 sonra abi. Metin 2 2004 falan.
Kim uzun süredir başka türlerde yazılımlar geliştirmiş yetenekli bir adamdı ve yaptığı bu oyunla her şeyi değiştirecekti.
Ragnarok aynen 2002'de çıkmış.
Lineage 1 Kore oyun tarihinin en çok gelir getiren oyunlarından biri olmuştu.
Lineage daha önce. Ultima.
Sadece 98-2011 yılları arasında yaklaşık 1.8 milyar dolar gelir elde etmişti.
Ultima daha önce 97.
Paraya bak.
NCSoft'un bu kadar popüler bir şirket olmasının ana kaynağı işte bu oyundu.
O zaman çıkan paraya bak sen.
Çıktığı ilk dönemde dünya internetinde yarattığı etkiyi anlamışsınızdır. Şimdilerde size basit gibi görünse de bu zamanlarda Türkiye'de adam akıllı internete bağlantı bile yoktu. Ki bu adamlar o dönemde online bir MMO yapmıştı. İnsanlarda bıraktığı etkiyi bir hayal edin. İşte Lee ve genç ekibimiz de bu oyundan çok etkilenmişlerdi. Hemen kolları sıvadılar. İlk işleri kendilerine özel 2D bir oyun motoru geliştirmek oldu. Bu motora Ymir 2D Engine ismini verdiler. Sonrasında oyuna bir hikaye yazdılar. Ardından projeye efsane anlamına gelen şu ismi koydular. Biraz ilerledikten sonra ismini yeniden değiştirdiler ve bu sefer Metin koydular. Metin 1 oyunu bir yıllık geliştirme aşamasının ardından 2000'in Şubat ayında piyasaya sürüldü. Metin başlangıçta ticari olarak planladığımız bir proje değildi.
Bu kadar kısa sürede nasıl çıkartabiliyorlar ya oyunu?
Gerçi hala değil.
Lan şu an öyle çıkmıyor anasını satayım.
Onu bir teknoloji geliştirme oyunu olarak görüyoruz. 1999'da bu işe başladığımızda MMORPG
Devrim devrim adeta.
Metin 1'in oynayışı buymuş.
sektöründeki şirketlerin sayısı oldukça azdı ve teknoloji çok gerideydi. Bunun için kendi motorumuzu ve oyunu çalıştırabilecek kodlarımızı geliştirdik. İşte serinin ilk oyunu sektöre böyle bir hikayeyle giriş yapmıştı. Metin 1 ilk senesinde 400 binden fazla üye ve günün her saati 6 binden fazla anlık oyuncu barındırıyordu. Koreli, yaşı 45'e dayanmış bir müteahhit, oyun sektöründe asla başaramaz diyenleri yanıltmıştı. Geçen 4-5 ayın ardından eskisinden daha büyük bir ofise geçme kararı aldılar. Tam olarak şuradaki yere. Çünkü artık hazırlardı. Daha büyük bir şey yapmanın vakti gelmişti.
Wow. Onlar 3-4 sene sonra da
Hmm.
Mütevazi bir ofise taşınmıştık.
ben Metin 1'i bilmiyorum çünkü.
Alt katımızda güzel bir kilise var.
Metin 1 yok bende.
Bazen eski oyunu bilen kullanıcılar bizi ziyarete geliyorlar. Ve yeni Metin'i geliştirdiğimizi gördüklerinde çok seviniyorlar.
Garip.
Onlardan yeni oyun için tavsiyeler alıyoruz. Bunun üzerine 2001'de ilk yaptıkları şey Ymir Engine'in 3D versiyonunu geliştirmek oldu. Bunu yaparak Blizzard ve Bethesda'nın yolundan gidiyorlardı. Çünkü onlar da kendi özel motorlarını kullanıyorlardı. Bunun başlıca sebebi lisans alınması gereken Unity, Unreal, CryEngine gibi ticari motorların o dönemde çok pahalı hizmet vermesiydi. 2002'nin Ocak ayında Metin 2'nin ilk adımları atılmıştı. Ekranda gördükleriniz ilk taslak fotoğrafları. 1-1,5 senelik geliştirmenin ardından da ilk beta testleri gerçekleştirildi. 13.000 anlık kullanıcıya ulaşılmıştı. Bu test için inanılmaz bir sayıydı. 2004'te Kore'de yayınlandı. 2005-2006 senelerinde Çin, Japonya ve Avrupa'ya dağıtımı yapıldı. 2007'de Türkiye, Güneydoğu Asya ve Tayvan'da yayınlandı.
Daha bizim hayatımızın bittiği dönem.
Metin 2 hız kesmeden tüm dünyaya yayılıyordu.
Evet.
Ekip motiveydi ve oyunculara Metin 2'yi gittiği yere kadar götürecekleri sözünü vermişlerdi. 2008-2010 arasında tüm dünyada World of Warcraft'ı bile geçerek 700 binden fazla eş zamanlı oyuncuyu oynatıyordu. Ve evet, en çok Türkiye'de oynanıyordu. Metin 2 tüm dünyada 36 farklı dilde yayınlandı.
<laughs>
2010'da 55'li yaşlarında olan CEO'muz başarmıştı. Ymir oyun sektöründe hatırı sayılır bir yer elde etmişti. 2011'e geldiğimizde yine Kore tabanlı oyun geliştiricisi olan Webzen, Ymir'i satın almak istediğini duyurdu.
Aa.
Bu satın alım yaklaşık 100 milyon dolar değerindeydi ve Lee'nin hisseleri dahil olmak üzere tüm şirket 27 Şubat 2011'de Webzen'e satıldı.
Aldı da bu arada.
Webzen oyunu yönetip dünyaya yaymaya devam etti tabi.
Aha. Ah lan Lijan.
Ancak ana projeler olan Mu Online'a daha çok ağırlık verdiklerinden Metin serisi bir nevi yarım kaldı.
Oğlum ömrüm gitti bu oyuna be.
Geliştirilmedi.
Hala da oynuyorum.
Ymir çalışanlarından bazıları Kore tabanlı forumlarda oyuncuları yüzüstü bıraktıkları için özür diledikleri bir paylaşım yaptılar.
Duygulandınız. Duygulandınız.
Çünkü Webzen'in satın alımından sonra Ymir'in içerisinde en baştan beri bulunan ve Metin serisini yaratmış, bugüne getirmiş olan isimler şirketten ayrılıp başka projelere gitmişlerdi. Ve bize bu güzel anıları yaşatan o insanlar o tarihten beri bir araya gelmediler. Birçoğunun şirket üzerinde hisse payı mevcuttu ve Webzen satın alımından yüklü miktarda kazanç elde ettiler.
No.
Her şeyi başlatan ve milyonlarcanızın hayatına dokunan müteahhit Lee günümüzde 70 yaşında bir dede ve sektörden emekli oldu. Kalan ömründe biriktirdiği parasıyla rahat bir hayat yaşıyor. Bize kalansa bu adamların bundan 26 yıl önce büyük bir tutkuyla işledikleri bu efsane oyundu.
Adama ulaşan o şu Türkiye'de açsın ya. Ekstra bir şeyler açsınlar. Ne yapacak?
Kurduğunuz pazarlar, ilk dolandırılmanız, belki de ilk çaldığınız dolunayınız, yaratılan büyük topluluk efsaneleri, kapatılan köprüler, yapılan
Allah savaşa bak. Taş öyle patates, taş öyle. Yaşam çeyizde saklanmaz, yaşam çeyizde saklanmaz.
<laughs>
protestolar, yaşanan büyük dramalar, büyük hile baronları ve artık offline olan koca bir liste.
Ah be, Çarı Soyulan abla. İnternet kafede gizli diye görmüştü.
Evet. Vay be.
Aga be.
Bak arkadan bağırıyor. <laughs> Adamsınız lan.
Abi ya serbest aldı kesti orospu çocuğu.
Oyunu fena satmışlar.